Çoğu e-ticaret satıcısının satış yapmaktan çekindiği Amazon Türkiye'de 107.000 TL ciro elde ederek bir başarı yakalayan Ahmet'le birlikteyiz bugün. Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İstifade Ettiren Fikirler video serisinde bugün Ahmet'i biz konuk ediyoruz. Gerçekten Ahmet Amazon Türkiye'de, yani birçok kişinin aklına dahi gelmeyen Amazon Türkiye'de satış yapıyor. Neden aklına dahi gelmeyen diyorum? Çünkü Amazon Türkiye biraz Trendyol'a, Hepsiburada'ya ve N11'e göre biraz daha geri planda kaldı Türkiye'de. Yani tabii ki Amazon çok büyük platform ama Türkiye'de biraz zayıf kaldı açıkçası. Yani gerek reklam gerek kendi düzenledikleri kampanyalar biraz zayıf olduğu için de alışveriş oranları nispeten biraz daha düşük, biraz daha az.
Daha az.
Ve buna ben de dahilim. Birçok satıcı şöyle düşünüyor. Ben buraya bu kadar çok efor sarf edeceğime aynı eforu Trendyol'a sarf etsem 4-5 kat daha fazla kazanırım diye düşünüyor. Ama sen öyle yapmamışsın. Burada gerçekten tutunacak bir iş modeli gerçekleşmişsin ki ekranda da görüyoruz. 1740 tane sipariş almışsın. 1917 parça ürün satmışsın. Ve ortalama ürün fiyatında 61 TL'ymiş ve 107.000 TL ciro elde etmişsin. Öncelikle tebrik ederim.
Evet, teşekkür ederim.
İlk sorumu soracağım. Sonra en baştan alırız zaten e-ticarete nasıl başladığını bize biraz anlatırsın. Karlılık oranı nedir? Yani 107.000 TL'den ne kadar kar ettin?
Karlılık oranı %20 ile %25 arasında stabil olarak ayarladım abi.
%20, %25.
Evet.
Gayet güzel. Yani 107.000 TL'de ortalama 25-30.000 TL bir karlılık yakaladın.
Evet.
Tüm komisyonlar, kargo maliyetleri hepsini düştükten sonra, vergiler de düştükten sonra eline kalan net para.
Onlar çıktıktan sonra. Evet. Evet.
Gayet güzel. Çünkü en çok merak edilen şey de karlılık aslında e-ticarette.
Evet.
Bize mesela ciroları gösteriyoruz. Diyoruz ki işte Ahmet 100.000 kazandı, Mehmet 500.000 kazandı da hani bunun karlılığı nedir? İnsanlar çok merak ediyor. O yüzden 25'lik bir oran bence gayet iyi.
Gayet iyi.
4'te 1. Gayet güzel. Peki nasıl başladı e-ticaret?
Ya şahsen sizin gibi Amerika'da, İngiltere'de falan satmaya başlamıştım. Satmaya çalışmıştım daha doğrusu.
Amazon'da mı?
Amazon'da.
Hı hı.
Sonra oralarda rekabet çok fazlaydı ve aslında Türkiye'de Hepsiburada da çok fazlaydı. Hepsiburada, Trendyol bunlarda da çok fazlaydı. Listeler hazır, başlıklar hazır. Türkiye'de neden girmeyeyim dedim. Türkiye'yi kopyaladım sonra. Full Amerika'da başlıkları aldım, Türkiye'ye kopyalamaya başladım. Ve satışlar artmaya başladı bir anda.
Yani Amazon Amerika'daki ürünleri Türkiye'ye taşıdın aslında.
Hiçbir ürün taşımadım. Sadece başlıkları taşıdım diyelim.
Hı.
Yani hatta şöyle son zamanlarda şunu öğrendim. İkili üçlü koyarsam çok daha avantajlı olacağını öğrendim. Taşımaya başladım. Sürekli taşımaya başladım. Başlıkları kopyalamaya başladım ve Trendyol'da Hepsiburada'ya göre başlıklar çok daha iyi olduğu için, istediğim gibi ayarlayabildiğim için satışlar artmaya başladı bir anda.
Peki göstermende bir mahsur olmayan bir ürün var mı peki burada? Hani birisinin görmesinde bir sakınca olmayacağı, o taşıyıp birleştirdiğin ürünlerden bir tanesi.
Gösterebiliriz. Lightning kablolar.
Bir bakalım.
Bakalım tabii.
Evet, şu ürün göstermiş olduğun ürün bu herhalde değil mi? Bu Amazon'da, Amerika'da vardı bu.
Evet. Evet, evet.
Sen bu Amazon Amerika'daki ürünü buraya taşıdın. Yani bütün içerikleriyle sıfırdan bir liste oluşturdun.
Aynen öyle. Evet.
Bu arada burada son satın alma 7 Haziran 2021 diyor. Ben mi satın almışım bunu?
Yani bir ara bir satışta sıkıntı yaşamıştım.
Ha, bu senin, pardon, senin hesabına giriş yaptık burada.
Amazon'u bildirerek, evet.
O yüzden bu gözüküyor, tamam.
Evet.
Bir an şey dedim, ben mi aldım acaba <laughs> 7 Haziran'da?
Yok. Kendim almıştım bir ara denemek için.
<laughs> Yani senin hesabın olduğu için doğru. Peki bunu nasıl yaptın? Yani şimdi bu ürün markası Original diyor.
Evet.
Herhalde markasız bir ürün bu anladığım kadarıyla.
Ya, orijinal markalı gayet uygun bir üründü.
Hı hı.
Ben de Türkiye'de buldum. Aynısını buldum. Hemen koydum, listeledim. Satışları da gayet güzel geldi.
Ürünü nereden buldun peki?
Bana toptan veren bir toptancı vardı.
Hı hı.
Sordum. Buldu, bana verdi. Bu şekilde ilerledim.
Ha sen şöyle yaptın. Amazon Amerika'da bu ürün var. Gördün.
Evet.
Fotoğrafları, başlığı, her şeyi Türkçeleştirdin, açıklamalarını vesaire.
Evet.
Sonra gittin bu ürünün aynısını toptancısını aradın Türkiye'de. Kim satıyor acaba bu ürünü diye aradın.
Aynen. İstedim, evet.
Buldun ve satmaya başladın.
Aynen öyle oldu.
Tebrik ederim ya, güzel. Güzel. Burada tabii baktığım zaman ürün fotoğrafları
Ürün fotoğraflarını kendim.
hepsini kendin yaptın.
Evet.
Nasıl yaptın peki?
Alibaba.
Hani Alibaba'dan fotoğraflar.
Tabii tabii.
Ha süper. Çok mantıklı. Güzel. Bayağı da yorum gelmiş. Yani bayağı derken 4 tane yorum gelmiş aslında. Fena değil.
Başlangıç olarak gayet iyi.
Başlangıç için gayet güzel bence. Hepsi doğrulanmış alışveriş. Tebrik ederim. Güzel bir ürün. Peki neden Amazon Türkiye? Yani bunu Trendyol'da da listeleyebilirdin sen bu ürünü.
Şöyle, çok fazla zamanımız yok aslında. Yani Trendyol'da yapacaksanız gerçekten zamanınız olması lazım ve gerçekten rekabet etmeniz lazım. Fiyatta da uygun olmanız lazım. Amazon'da Amazon Lojistik diye bir avantajı var. Ya ürününüzü alıyorsunuz, etiketleyin, gönderin Amazon'a. Geri kalan hiçbir şey yapmanız gerek yok. Bu benim zaten cezbeden bir olaydı. Yani paradan da feragat edebiliyorsunuz bu durumda. Bu da benim işime gelen bir durum. Yaptım. Bu şekilde ilerledim.
Peki ben şimdi satıcı paneline tekrar geri dönüyorum. Bu 107.000 TL ciroyu sen nasıl yapmışsın mesela? Ocak ayında satış başlamış.
Evet, şirket açılımı başladı.
16 Ocak'ta başlamış olarak görüyorum.
Evet.
Son satışlar artı artı devam etmiş. Bir ara zirve yapmış. Günlük 1000 TL'nin üzerine çıkmışsın. 1600 TL'ye kadar çıkmışsın.
Evet.
Bu şekilde devam etmiş. Sonra bir an kesilmiş burada. Neden kesildi bu satışlar birden?
O şey Amazon'un Prime Day günüydü.
Hı hı.
2 gün vardı. Bir gün 1600 yaptım, bir gün 2000 küsürü geçtim. Sonra düşmeye başladı. Zaten yani stabil olarak aslında arttı. Ondan sonra devam ederek.
Hı.
Yani öncesine bakarsanız daha azdı. Prime Day'den sonra sürekli artmaya başladı.
Hı hı. Peki bu e-ticarete başlama fikri nereden icap etti? Yani nasıl aklına geldi?
Yurt odasında canım sıkılırken YouTube'a giriyordum. O ara sizin videolarınıza denk geldim. Sonra izlemeye başladım. Baktım oluyor. Fazla bir şey gerektirmiyor. Herkes yapabiliyor en azından. Tüm içerikleri açıklanmış sonuçta. Başladım ben de. Hemen aradım, bir şirket açmamız gerekiyor. Amazon Amerika için şirket açmanıza gerek yok. Şahıs olarak başlayabiliyorsunuz. Fakat çok zor. Yani şahıs olarak başladığınızda bile Amazon Amerika'da hesabınız direkt suspend oluyor. Çok zor başlıyorsunuz. Sonra takip eden süre zarfında Türkiye'de başlamak istedim. Öğrendim yani ilgili Amerika'yı, oraya burayı nasıl işlediğini anladıktan sonra Türkiye'de başladım. Türkiye'ye başladıktan sonra olayların gerçekten anlatıldığının daha yani böyle ince ayrıntısını anlamaya başladınız. Yani satış yapacaksanız önemli olan pazarlama. Yani her ürün satılıyor. Pazarlamayı öğrendikten sonra zaten daha çok tutuldum diyelim.
Peki pazarlamayı nasıl yaptın Amazon Türkiye'de?
Pazarlamayı şöyle, Trendyol gibi olmuyor aslında. Trendyol'da da Hepsiburada gibi olmuyor. Burada pazarlama başlıkta çok önemli ve ürünü listeye sokmanız lazım.
Ürün başlığı.
Yani ürünü ilk kez koydunuz, bir satış olması lazım, listeye girmesi lazım. Burada da bazı ayrıntılar oluyor. Yani atıyorum birisi sizin sepetinize eklemesi lazım. Bunu eşiniz, dostunuz, orası burası kim olursa olsun. Birisi sizin sepetinize ekledi, satın aldı. İki tane ürün ekleyeceksiniz, rakip ürünü. Bir tanesini çıkaracaksınız, sonra sizinkini satın alacaksınız, sonra siz listedesiniz. Ve sonrasında zaten Amazon şu an boş. Yani direkt başlara giriyorsunuz. Satışlarınız o an artmaya başlıyor.
Yani Amazon Türkiye'de eşe dosta birkaç satın alma yaptırıyorsun.
Evet.
Ondan sonra biraz yorum belki, biraz hareketlilik kazanıyor.
Ya yorumu çok hemen anlıyorlar aslında da. Genelinde bir satın alma falan olunca güzel oluyor.
Amazon kesinlikle mesela eşe dosta, arkadaşa, aileye satın almayı kabul etmiyor. Yani bunu kendi kural ihlali olarak görüyor. Tespit ettiği zaman da zaten ya hesabı kapatıyor ya listeyi kapatıyor.
Hesabımız.
Öyle bir tehlikesi, sakıncası var. Peki evet, anahtar kelimelerde üste çıkmak için biraz satın alma yaptırdın artık. Bir şeyler yaptın ve ürün en başta gözükmeye başladı. Yani bu yeterli mi peki Amazon Türkiye'de sence?
Amazon Türkiye'de reklam vermek veya da Prime olup Prime Day günlerine katılmak, Prime reklamları vermek, bunlar tabii ki de avantaj ama Amazon kendisi içinde şu an reklam yok.
Hı hı.
Amazon Türkiye'nin içinde reklam yok. Yapacağınız başka çare Google reklamlarına katılabilirsiniz.
Hı hı.
Başkalarına reklam verdirebilirsiniz ve bunları yaptım. Ama en güzeli bu hoşuma gitti. Yani zaten Amazon içinde bir döngü oluşmaya başladıktan sonra her şekilde satılıyor.
Hı hı.
Bir de şöyle bir özellik olması lazım. Özellik değil de bunu yapmanız lazım. Atıyorum 100 liralık bir ürün satacaksınız. Kenarda bir 10 liralık bir ürün koymanız lazım. Yani adam o ürüne girerken sizin ürününüzü de görsün diye.
Hı.
Bu şekilde satışlar artmaya başlıyor.
Evet, o da güzel bir mantık. Peki neden Amazon Türkiye? Trendyol'a da bu ürünleri koyabilirdin. Trendyol'da da satabilirdin.
Evet, rekabet çok fazla. Ve atıyorum şu an şöyle bir durum var Amazon'da, yani bu güvenceyi yakaladım şahsen. Amazon'da A marka diye listelediğiniz bir ürün A marka gelmezse satıcı olarak ben direkt şikayet ederim.
Hı hı.
Hepsi burada da ya da hepsi burada yine biraz es geçebilirim. O daha marka takıntılı bir. Ama Trendyol'da yani aldığınız ürün kesinlikle o ürün gelmeyecek. Yani bunu genelde böyle diyeyim. Yani Apple diye bir ürün satılıyor. Yani bu sahte. Çoğu sahte. Amazon bu güvenceyi bana verdiği için
Evet. Ya şimdi o aslında satıcılarla alakalı bir şey.
evet.
Yani çok platformla alakalı değil de yani satıcı ihlal ediyorsa işte şikayet ediyorsun.
İhlal ediyorlar.
Tabii ki platformlar da çok baş edemiyor. Şimdi ben de Trendyol'dan alışveriş yapıyorum sürekli. Ya ben çok sahte ürünle karşılaşmadım ama tabii ki fotoğraftakiyle çok alakasız ürün çok fazla geldi ama hepsi buradan da geldi. Bu Amazon'dan da geldi. Yani birçok platform.
Evet geliyor.
Ya en güzel örneğini vereyim. Amazon Amerika'dan alışveriş yaptım. Ürünü Türkiye'ye getirttirdim mesela. Tişört almıştım. Yani bayağı da tişört almıştım. Large işaretledim ve renkleri belli. Yani large beden, renkler de belli. Her şey kayıtlı. Gelen ürünler çok alakasız medium, saçma sapan böyle sanki şey gibi kumaştan toplamış da rastgele tişörtleri göndermiş gibi. Amazon gönderdi bunu. Amazon Amerika kendi depolarından bunu.
Kendi deposunda.
Tabii tabii kendi deposuna.
Evet.
Satıcı da Amazon'du bu arada. Yani çok saçma bir şekilde geldi. Hani o bir hata olabilir bilemem ama sonuç olarak hani bu e-ticarette ürünlere dokunmuyorsun, görmüyorsun. Bilgisayarda gördüğün şekliyle satın alıyorsun. Yani biraz tabii ki riski her zaman oluyor ama platformun iade güvencesi mesela Trendyol'da var. Ben bunu aldım, beğenmedim, iade edeyim, hemen paramı geri alabilirim. Onun rahatlığı var bende. Amazon Türkiye'de de aynısı var.
Evet. Amazon Türkiye'de yani şu avantaj aslında şöyle bir şey durum da var. Yeni girmiş bir satıcıysan bir ayı geçmiş bir ürünü bile iade ettiğimi hatırlıyorum. Çünkü yorum, adamın bana yorum şeyi var ya. Yorum gücü var.
Evet.
Zorunlu kabul edeceksin.
Şimdi envanterine bakıyorum senin 147 tane ürün var. Sen bu 147 tane ürünün bir kısmını Amazon depolarına göndermişsin. Amazon Türkiye'nin depolarına göndermişsin.
Evet.
Bir kısmını da FBM yani kendin kargolayarak satıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Hiç öyle yapmıyorum şu an. Onlar sıfır.
FBM yaptıklarım hepsi sıfır. Hepsini FBA yapıyorum.
Yani tamamen depolara gönderiyorsun.
Evet.
Peki depolara gönderirken Amazon Türkiye'yi hiç bilmeyenler için soruyorum bunu. Ben bu arada kendim de deneyimledim bunu. Araçla teslimat da yaptım hatta. Nasıl teslimat yapıyorsun? Kargo şirketi kullanıyor musun?
MNG'ye gönderiyorum.
Hı hı.
Zaten MNG ile özel olarak çalışıyorlar. Depo şeyleri var, kendi kargo şirketleri var. En başta ben de sıkıntı yaşamıştım. Nasıl olacağını bilmiyordum şahsen. Arayıp sorduğunuzda zaten çatır çatır her şeyi size söylüyorlar. İsteklerini yaptıktan sonra hiçbir sorun yaşamadım şu ana kadar. Hatta 2 haftaya kadar açılma süresi veriyorlarsa hiç 2 haftada olduğunu görmedim. Yani 3-5 güne açıyorlar, listeleniyor.
Ya buradaki 147 tane ürünü sen tek tek düzenledin değil mi? Amerika'dan baktın, tek tek buraya aktardın, düzenledin.
Tek tek. Evet.
Bu şekilde emek verdin.
Evet.
Yani bayağı tebrik ederim. Uğraşı bayağı iyi. Peki bundan sonrası için ne planlıyorsun? Yani bu Amazon'da tabii ki yani bir yere kadar ilerledin ama daha fazla yapabileceğine inanıyorum ben. Sonuçta Trendyol var, Hepsiburada var, N11 var. O platformlar biraz daha bilindik, hareketli platformlar.
Evet, evet.
Var mı farklı planlar?
Trendyol'da Hepsiburada kesinlikle gireceğim. Çünkü Amazon en ufak şeyden nem kapıp hesabınızı kapatabilir. Yani kesinlikle müşteriye %100 destek veriyor. Trendyol'da Hepsiburada gireceğim. Markalı bir şekilde gireceğim.
Hı hı.
Çünkü farklı satıcılarla buy box yarışına girmek istemiyorum.
Hı hı.
Adamlar yani benim sattığım ürünü satmadığı sürece çok daha kar edemeyeceğim o şirketlerde. Bu yüzden.
Amazon'da peki Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri, diğer ülkeleri düşünüyor musun?
Evet, Arap Emirlikleri'ni düşünüyorum.
Arap Emirlikleri. Orada nasıl bir plan var? Yani aynı ürünler mi yoksa dropshipping gibi?
Aynı ürünler değil. Dropshipping yapacağım. One AMZ'yi kullanacağım.
Dropshipping yapacaksın.
Evet.
Tamam.
Sizin videonuzu izledim yine One AMZ'den.
Hı hı.
Gayet hoşuma gitti. Hatta başka bir arkadaş daha vardı. Onunla birlikte videolarınızı izledim.
Hı.
İsmini hatırlayamadım şu an. 22 yaşındaydı. Gayet de güzel One AMZ kullanıyordu.
Hı hı.
Ondan özendim diyelim.
Ya şimdi o videolar tabii tıpkı seninle çektiğimiz gibi benim hiç tanımadığım insanlar sonuçta onlar. Gösteriyorlar ben bu kadar kazanıyorum, şu yazılımı kullanıyorum, işte şöyle başarıyorum, anlatıyorlar. Ben de yayınlıyorum tabii ki. Ama izleyenlerin bir kısmı, yani büyük bir çoğunluk değil mi? %10'luk bir kısmı bunu kurgu, işte senaryo olduğunu düşünüyor tabii. Ama tabii kesinlikle onlar hep kendi başarıları, yani bizimle alakalı olan bir durum değil.
Ya şu ana kadar öyle düşünebilirler ama son videonuzda Arap Emirlikleri çektiğiniz arkadaşlar videosunda çünkü cep telefonundan hazır satılmış grafikleri gösteriyor. Onlarla oynayamazsınız.
Evet. Tabii tabii.
Başka bir çaresi yok yani. Onlar gerçek, orijinal. Onu gördükten sonra zaten ikna oldum ben de. Gayet de ilgilendiler ve satışlarım başlayacak umut ediyorum. ümit ediyorum.
Süper. Ya ben birden çok yazılım kullanıyorum tabii. Sadece One AMZ değil, Seller Running var, işte Pulse var.
Evet, evet.
Ben hepsini kullanıyorum şahsen. Hepsi de ayrı ayrı faydalı. Yani satış artıracak birçok özelliği, hepsinin ayrı başarıya ulaşacak noktaları mutlaka var.
Evet.
Yani ben bunu keşfettim. Biri birinden daha iyi değil, biri birinden daha da kötü de değil. Yani hepsi böyle birbirini destekleyici özellikleri var.
Şöyle bir durum var fakat birbirinden daha ucuz.
Aa, evet, fiyat olarak iyi.
Evet, Seller Running pahalı biraz.
Hı hı. Pahalı biraz. Pahalı, evet. Ama orada şunu düşünmüyorsun. Yani örnek veriyorum, günde işte $500 kâr ediyorsan sen o yazılıma ayda $100 vermek çok fazla artık kafana gelmiyor.
Hiç umurunuzda olmuyor, evet.
Yani çok da önemli değil diyorsun. Yani sonuçta para kazanıyorsun oradan.
Evet.
Yani vereceksin.
Ya o da şöyle bir durum. Şimdi ilk ticarete başlamadan önce de o parayı vereceğin parayı acıyorsunuz. Ama parayı kazandıktan sonra bu hiçbir önemli olmuyor ki. Yani gelecek zaten diyorsunuz.
Başlangıç sorun sadece. O ilk adım attıktan sonra her şey çok güzel oluyor.
Peki gelecek adına ne düşünüyorsun? Şimdi üniversite son sınıf öğrencisisin.
Evet.
Hangi bölümdü bu arada?
Bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar mühendisi. Şimdi üniversite bitecek. Yani az kaldı zaten. Planların ne? Yani bu işe devam mı edeceksin yoksa farklı bir görüşün var mı?
Bu işe kesinlikle devam edeceğim. Çünkü bu iş büyüyecek yani. Türkiye'de Amazon şu an çok yeni ve çok büyüyecek.
Hı hı.
Farklı planlarım da var. Yani ticarete atılmak dışında yazılımla uğraşmak istiyorum. Yazılımla da uğraşıyorum halihazırda. Bu şekilde büyütmeyi planlıyorum.
Ya ben tabii çok fazla insanla görüşüyorum, konuşuyorum.
Evet.
Sadece bu videolarda değil, genel anlamda tanıştığım çok fazla insan oluyor, girişimci kişiler. Ve hep şunu görüyorum, yani herkes de yani 20 ile 25-26 yaş arasındaki kitlede hep kendi işimi yapayım, kendi ayaklarımın üzerine durayım, başkasının işinde çalışmayayım. Şimdi ülkede asgari ücret zaten çok düşük. Yaşam standartları yine çok zor. İnsanlar geçinemiyor. 3 kuruş 5 kuruş para yani yetmiyor sonuçta.
Doğru.
Bir eve hani iyi kötü bir 10 bin lira girsin ki iki kişilik bir ailede yaşayabil yani kiranı öde, elektrik su öde, yani market alışverişini yap vesaire. Ancak ayakta kalıyorsun ki iki kişilik bir ailede de 10 bin lira büyük bir para baktığın zaman. Ancak işte ya mühendis olacaksın ya bir şirkette yönetici olacaksın vesaire. Hani o paraları ancak öyle kazanabiliyorsun. Ama bizim bu yaptığımız videolarda da yani seninle yaptığımız bu videoda dahil buna işte 6 ayda 100 bin TL kazandı, 3 ayda 500 bin kazandı. Ve karlılık işte %20, %30. İnsanlar bunu duyduğu zaman ve dolar kazanmanın bir hevesi olduğu için ve insanlar bunu duyduktan sonra artık şey diyorlar ya ben bir ay boyunca affedersin eşek gibi çalışacağım, uğraşacağım 30 gün boyunca ve başkasının işinde çalışacağım. Ama adam gelecek burada yaptığı bir işle sattığı 3 üründe benim aldığım maaşın 3 katı para kazanacak.
Bu sadece ilk adıma bağlı ya. Gerçekten.
Evet.
O cesareti yaptıktan sonra her şey çatır çatır kendinden geliyor. Ya bir de şöyle ilk adım attım her şey gelecek diye bir kaydı yok. Dediğiniz gibi 107 tane ürün teker teker kendim her şeyi ben listeledim.
Emek var orada.
Yani uğraşmanız lazım ya. Sabahtan akşama kadar uğraşıyorsunuz. Sonunda ekmeğini yerken gayet güzel.
Kesinlikle. Ya tebrik ederim. İnşallah artı arta katlana katlana çoğalır. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Evet, güzel bir hikayeydi. Gerçekten kendisini ben tebrik ediyorum tekrar. Sizin de benzeri hikayeleriniz varsa bu videonun altındaki bir linkimiz var. Yorumlar bölümünde benim bıraktığım bir link var. O linki doldurun, formu gönderin. Hikayenizi bize yazın. Sizi de buraya konuk edebiliriz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.